Evet, götür bakalım onları. Götür götür. Hızlı hızlı, Ada seni yenecek. Aa, arkadaşlar Talha o kadar yavaş gidiyor ki. Adanın hızına bakar mısınız? Çoktan topladı. <laughs> Haydi bakalım Ada, Ada. Talha koş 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 koş. Koş Talha koş. Talha, Talha. Ta- Talha koşman lazım. Acele etmen lazım. Çabuk. Ada sen bu işte çok iyisin. Ada, Ada, Ada. Döktün döktün. Talha, Talha topla. Topla topla topla. Ada ne yaptın oyununu? Allah Allah. Ada. E çadırda yok Ada.
Oh no!
Nereye gitti bu kız? Talha sen gördün mü Ada'yı?
Hayır.
E şimdi burada çadırda oyun oynuyordu.
Ben, ben oyun oynuyordum.
Ya Allah Allah, çadırın arkasında mı? Ada burada mısın? E burada da değil. Kesin şu koltuğun arkasında. Yakaladım.
Oh no!
Allah Allah, çocuklar Ada yok, farkında mısınız? Hiç kimsenin umrunda değil ya. Kardeşleri yok. Şunlara bak ya, oyun oynuyorlar. Aa, bunlar da ne? Talha, bunlar sırayla dizilmiş Barbie'ler değil mi?
Evet.
Allah Allah. Talha sen bu işte çok iyisindir. Acaba Ada bize bir mesaj mı bırakmış, not mu bırakmış? Ne demek istemiş ya?
Bilmiyorum.
Hadi gel bence Ada'yı bulalım. Sen nasıl olsa dedektif gibi çocuksun Talha.
Evet.
Hadi gel bulalım. Bu iş senin işin. Barbie'leri izleyeceğiz, takip edeceğiz. Sonra da Ada'yı bulacağız, tamam mı? Hadi bakalım, takip edelim. Ama dur dur, önce sepeti al. Barbie'leri toplayarak gidelim. Evet, Barbie'leri topluyoruz.
Tamam.
İz üstündeyiz. Hepsini topla. Tek aç. Heh, öyle. Topla bakalım. Acaba nereye gitti? Arkadaşlar Barbie'leri takip ederek Ada'yı bulacağız. Ya burada yol ikiye ayrılıyor. Talha acaba bu tarafa mı gitti? Böyle mi devam ediyor yol? Yol o tarafa doğru mu gidiyor?
Evet, çünkü burada Barbie yok.
Evet, orada Barbie yok. Devamı bu tarafta. E hadi toplayalım o zaman. Hadi bakalım. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Adaya bir an önce ulaşmamız lazım. Talha topla, topla, topla. Balkona çıkıyor. Demek ki balkondaymış Talha Ada. Arkadaşlar Barbie'leri toplayarak balkona kadar geldik. Bakalım burada mı? Bulduk seni.
Oh no!
Aa, yok mu?
Evet, yok.
Ya ama burada oyuncaklarıyla oynuyormuş arkadaşlar. Talha bakar mısın? Ne kadar güzel de kurmuş değil mi evini? Ay köpeğine sarılmış bir Barbie var burada. Çok güzel park kurmuş ya. Ama bizden saklanmış. Hadi bulacağız. Devam et. Devam et. Talha demek ki bizi buraya yönlendirerek bizi şaşırttı, bizi kandırdı.
Evet.
Demek ki odasına doğru gidiyormuş. Evet, bu Barbie'lerin olduğu yerden gitmeliymişiz demek ki.
Aa, burada bitmiş.
Sen al al, ben onu biliyorum. O kesin bizi şaşırttı şaşırttı.
Tamam.
Akıllım kandırdı bizi. Bizi balkona götürttürdü uyanık ama odasına gitti saklandı.
Evet.
Bizi şaşırttı ya. Kesin odasında.
Evet.
Şuna bak nasıl da kandırdı bizi. Bırak bırak şu oyuncakları bırak da odasına gidip yakalayalım. Koş koş koş. Koş Talha koş Talha. Seni yakalayacağız Ada.
Evet.
Nerede bu kız ya? Nerede olabilir?
Burada.
Dolaba bak. Orada mı? Orada yok.
Yok.
Yatağın altına bak. Yatağın altına bakalım. Orada da yok.
Yok.
Yok mu? Ya burada gidecek bir yer yok ki. Odada başka gidecek bir yer yok ki. Düşün, düşün, düşün. Kapının arkası.
Dolap.
Dolap mı?
Evet.
İyi tamam, hadi önce dolaba bakalım o zaman.
Ha.
Ada seni yakalayacağız.
B.
Buradasın. Yok mu?
Yok.
Ya bu kız nerede olabilir ya? Benim dediğim gibi kesin kapının arkasında. Orası olmaz, oraya saklanamaz. Kesin kapının arkasında, kesin. Bak bakalım. Dur dur bekle, ben buradan gireyim. Bekle bekle bekle. Aç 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 aç. Bir, iki, üç. Yakaladık. Ya burada da yok.
Yok.
Ada çok sıkıcı olmaya başladı ama. O bütün oyuncakları toplayacaksın. Gördün mü, oyuncakları toplamamak için saklanıyor. O çadırı toplayacaksın Ada. Neredesin?
Buradayım.
Aa Talha, duydun mu sesini?
Evet, duydum.
Nerede acaba ya? Buradayım dedi ya. Nerede acaba?
Buralarda geldi.
Şu odada mı? Yok, oraya girmez. Orası çamaşır odası ya. Ada neredesin? Bir daha ses ver.
Buradayım.
Aa Talha! Ada ne yapıyorsun orada?
Burada yapıyordum.
Seni yaramaz. Kız nasıl sığdın bunun içine? Arkadaşlar Ada mutfak dolabına saklanmış. Talha'cığım teşekkür ederim. Sen gidebilirsin. Gerisi bu iş bende.
Evet.
Gel bakalım seni yaramaz.
<laughs>
Çadırın toplamamak için saklandın değil mi? Doğruca çadıra gidiyoruz.
Çadırı toplamamak için saklı.
Seni seni doğru doğru odaya, doğru odaya. Hadi bakalım. Seni seni seni. Bir de Barbie'lerden yol yapmış ya. İşte geldik. Hadi bakalım, bütün oyuncaklar toplanıyor Ada. Bugün oyuncak toplama günü. Kaçmak yok. Bir şey diyeceğim ama.
Ne?
Toplamak istemiyor musun? Ee, bize Talha, Talha'dan rica etsek bize yardım eder mi? Yardım etmesini ister misin?
Seni.
İster misin? <laughs> Tamam. Talha bize yardım eder misin oyuncakları toplamak için?
Hayır.
Ya lütfen.
Hayır, ben, ben ederim bunu.
Sana dondurma alacağız.
Tamam.
Söz. Hadi bakalım. Ada gel gel Ada. Dondurmaya kandırdım Talha'yı. Gel gel koş. Dondurma alacağız dedim. Yani kandırmadım. Gerçekten alacağım tabii ki de. Hadi toplayın bakalım. En çabuk kim toplayacak? En çok kazanan şey en çok toplayan kazanır, tamam mı?
Evet.
Önce ufak oyuncakları da Talha küçüklerden başla, küçük oyuncakları.
Hadi küçükleri de olsun, ben büyük.
Tamam, sen de büyükler o zaman. Arabayı falan götür sen de.
Bunu da.
Evet, götür bakalım onları. Götür götür. Hızlı hızlı, Ada seni yenecek. Aa, arkadaşlar Talha o kadar yavaş gidiyor ki. Adanın hızına bakar mısınız? Çoktan topladı. <laughs> Hadi bakalım Ada, Ada.
Talha koş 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 koş. Koş Talha koş. Talha, Talha, Ta- Talha koşman lazım. Acele etmen lazım. Çabuk. Ada sen bu işte çok iyisin. Ada, Ada, Ada. Döktün döktün. Talha, Talha topla. Topla topla topla. Tost makinesini de al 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 al. Koy bakalım. Tost makinesi sepete gidiyor. Tost makinesi sepete. Sepete evet. Evet bebeği götürebilirsin. Koş koş acele et. Talha şapkasını düşürdün. Ay <laughs> Ada kaptı şapkayı, götür götür. Ada, Ada koş. Ya beni de bekleyin. Şaşkınlar ya. Dikkat. Dikkat dikkat dikkat. Geri gelin geri gelin. Koşun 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 koşun. Arkadaşlar bakalım kim kazanacak.
Ben kazandım değil mi?
Evet, bu yarışmanın kazananı açıklıyorum. Adı Talha da gelsin. Talha koş koş, kazananı açıklıyorum. Şöyle geçin karşıma, çadırın oraya geçin geçin geçin. Çocuklar, bu yarışmayı kim kazandı biliyor musunuz?
Gel.
Yarışmanın galibi kim biliyor musunuz?
Gel.
Ada ve Talha, ikiniz de kazandınız. İkinize de dondurma.
Hey!
Aferin size.
Hey!
Yavaş tamam. Yavaş. Yavaş tamam arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı.
Videoları unutmayın.
Ada ve Talha oyunda.
Bye bye.